Merhaba çocuklar. Şimdi bu dersimizde de maddenin halleri konusuna bakacağız. Çocuklar, maddeler doğada üç halde bulunurlar. Bunu unutmuyoruz. Bakın, katı, sıvı, gaz halinde. Katı nedir? Bakın, buz katıdır şek- çocuklar. Belli bir şekli var. Katı ve sert. Su nedir? Akışkandır. Sıvı haldedir. Döktüğünde akar. Buhar gaz halindedir. Bırakılınca etrafa yayılma özelliği vardır. Hadi gelin bunları teker teker inceleyelim. Bakın çocuklar, katılar belli bir şekli vardır. Kalem, bakın belli bir şekli var. Taş, masa, bunların belli bir şekli var. Bir kaba koysanız bile o şeklini korurlar. Mesela ben bu bardağın içine bu kalemi koyduğumda bardağın şeklini aldı mı? Hayır, değil mi? Şeklini korudu. Bardağın içinde şekli değişmedi. Ve dışarıdan bir etki olmadığı sürece şeklini koruyor çocuklar. Bakın ben buna belli bir kuvvet uygulayıp kırmaya çalışmadığım sürece bu kalemin şekli hep böyledir. Tamam mı? Burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Katılar konusunda kum, tuz, şeker, pirinç gibi maddeler katı oldukları halde küçük tanecikli maddelerdir ve konuldukları kabın şeklini alırlar. Anlaştık mı? Ben bunun içine toz şeker koyarsam bu bardağın şeklini alacak. Tamam mı çocuklar? Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Küçük tanecikli maddeler konuldukları kabın şeklini alırlar. Ama yine de katıdırlar. Evet, burada anlaştığımızı düşünüyorum. Gelelim sıvılar konusuna. Çocuklar, sıvıların belli bir şekli yoktur. Nasıl? Konuldukları kabın şeklini alırlar. Bakın, bir bardak çay var burada. Ben bu çayı bardağa koyduğumda bu bardağın şeklini aldı mı? Aldı. Peki ben bu masaya birazcık çay dökersem, bakın belli bir şekli var mı çocuklar?
Döktüğünüzde hangi şekli çıkarıyorsa odur yani. Hani bu sıvıların belli bir şekli yok. İçine hangi kabın içine koyarsanız o kabın şeklini alma özelliğine sahiptirler. Bakın akışkandır. Döktüğünde bakın akma özelliğine sahiptir. Tamam mı? Sıvılar akışkandır çocuklar. Neler sıvıdır? Su, süt, benzin, zeytinyağı, çay, limonata, ayran. Bunların hepsi sıvıdır çocuklar. Unutmuyorsunuz, belli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Akışkandırlar. Anlaştığımızı düşünüyorum. Gazlar konusuna gelelim. Yine belli bir şekli yoktur. Bakın bu akışkandı. Gazlar da bulundukları ortama yayılma özelliğine sahiptirler. Bakın deodorant bir gazdır çocuklar. Ben bunu sıktığımda uçtan çıkan şeyi gördünüz mü? Ve etrafa yayıldı. Şu an bir koku hissediyorum. Bakın tekrar sıkıyorum. Gördünüz mü? Akmıyor. İçinden çıkan o e, gaz benim odama yayıldı şu an. Ben onun kokusunu hissedebiliyorum. Tamam mı? Çok küçük bir delikten bile kaçabiliyorlar. Bulundukları kabı tamamen dolduruyorlar çocuklar. Yani şunu diyemezsiniz. Bu deodorant kabının şu kadarında gaz var diyemem ben. Şu anda bunun içinde belli bir gaz var ve tamamına yayılmış durumda. Yani bu şişenin içinde tamamına yayılmış durumda gaz var çocuklar. Ancak sıkıp bir kuvvet uyguladığımda bakın ortama yayılma özelliğine sahiptirler. Hemen bakalım neler gazmış. Su buharı, hava, doğal gaz, deodorant. Bunlar gaz özelliğine sahiptirler. Tamam mı çocuklar? Burada da anlaştığımızı düşünüyorum. Demek ki üç tane maddenin hali var. Katı, sıvı, gaz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.